Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün Battlefield 6'nın erken erişim betasına sonunda daldık. Yeni haritalar, dinamik savaş alanları, kaotik anlar tam anlamıyla Battlefield ruhunu yaşatıyor. Battlefield her oyun çıkardığında bir önceki sürümlerin devamıymış gibi yapıyordu. Bu da Battlefield 6'da 3 ve 4'ün sanki yenilenmiş versiyonu gibi olmuş. Sistemim Ryzen 7 7800X 3D ve MSI RTX 4070 Super ile neredeyse tüm ayarlar yüksekte. 100 ile 120 FPS arasında gayet stabil bir performans aldım. Beta sürüm olmasına rağmen optimizasyon beni şaşırttı. Özellikle yoğun çatışmalarda bile FPS drop çok nadir yaşadım. Haritalar inanılmaz detaylı. Özellikle bina içi çatışmalar, açık alan baskınları arasında geçişler çok doğal hissettiriyor. Yıkılabilir çevre öğeleri, binanın içindeyken duvarın bir anda yok olması, klasik Battlefield anları, tam özlediğimiz anlar işte. Silahlar, ekipmanlar efsane. Özellikle silahların tepmeleri vesaire çok güzel yapılmış. Sizi şimdi Siege of Cairo'dan Breakthrough oynayışıyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
All squads, sector defense now. Stop the enemy advance and grind them down.
I'm tracking a hostile tank in the AO.
Kimse kaldırmaz. Sal.
Support on the marked objective.
Aynen. A'ya girdiler.
Bravo is under attack.
Oo. Çok kalabalık. Dördü modlayabiliyor muyum? Çok iyi. Süper oldu.
Be advised, hostiles attacking Bravo. You're leaving the AO.
Buradan çıkılmıyormuş zaten.
Return to combat. Our attack's working. Enemy numbers are down.
Be advised, enemy tank operating in your area.
Move to attack the marked objective.
Üf.
Be advised, the enemy has taken objective Bravo.
Yandan geldi abi. Oha, pencereye çıktı. Nasıl çıktı lan oraya? B'yi al.
We're attacking Objective Bravo.
Evet. Alamıyorum. Hemen bir daha geldi ki.
We are attacking Objective Bravo. We have Bravo under attack. We've neutralized Objective Bravo. Enemy forces down to half strength. Keep taking your shots. Objective marked. We need you supporting the attack.
Our forces are hitting Alpha.
Be advised, enemy sniper confirmed in your area.
Objective Alpha has been neutralized. Be advised, Bravo is under attack.
Marked objective under threat. Let's defend the position.
Get back to your team.
Ah be.
Be advised, Objective Bravo captured by hostiles. Major enemy casualties confirmed. Be advised, Bravo captured by hostiles.
Bravo'yu alamayacağız herhalde.
Be advised, enemy tank operating in your area.
Ah be. Thank you.
Tank. Oo, tank ne? Hadi lan. Al. Geçeyim de karşıya la.
Targeting objective Bravo. The enemy has almost no soldiers. Their position can't hold. Be advised, the enemy has taken objective Bravo. We have Bravo under attack.
Yıkım çok iyi olduğu için
There's an enemy
göremiyorum adam. Toprağın arasına girmiş. Hop.
Our forces have neutralized Bravo.
Yeter ya.